Okul öncesinden başlayarak eğitimin her kademesini, eğitimin her kademesiyle yakından ilgilenerek eğitim kurumlarımızın hem fiziksel şartlarının iyileştirilmesi hem de eğitimimizin kalitesinin arttırılması için yoğun bir faaliyet ve çaba göstermekteyiz. İşte bu faaliyetlerimizden biri de kaymakamlığımızın girişimleri sonucu hazırlanan Orta Öğretim Eğitim Kampüsü projesi. İşte bugün burada içinde bulunduğumuz Ambardere mevkiinde yaklaşık yüz otuz üç dönümlük bir alanda çok şükür hayata geçmektedir. İlçemizde yaklaşık her yıl yüzde onları bulan öğrenci sayısındaki artışın beraberinde getirdiği başta ikili eğitim olmak üzere birçok olumsuzluğa son verecek ve özellikle liselerde eğitim kalitesini arttırmak kampüsü projemizde eğitim günümüzde belirttikleri üzere yer alacak dokuz lise ilaveten konser, konferans salonları, kapalı spor salonu, kız ve erkek pansiyonları ile büyük tip atölyeler, iş atölyeleri de yer alacaktır. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, saygıdeğer misafirler, öğrencilerimize daha kaliteli, daha güvenli ve daha iyi sosyal sportif imkanlar sağlayacak olan eğitim kampüsünün, eğitim kampüsü projemizin bugün itibariyle fiilen hayata geçmesinden duymuş olduğumuz memnuniyeti belirtir. Başta ilçemiz eğitim kampüsüne fen lisesi kazandıran hayırsever Seval Ahmet Çetin çiftine ilçemiz adına çok teşekkür ediyorum.